Herkese yeni videodan selamlar. Bugün Revell'in Boeing 747-200 modelini inceleyeceğim. Normalde yolcu uçaklarına pek ilgim alakam yok. Fakat Game Slayer isimli arkadaşımız istekte bulunduğu için ben de hemen Amazon'dan aldım. 15 saatte geldi, gerçekten Amazon çok iyiymiş. Böylelikle alıp inceleyeceğim. Şu an Revell'in güncel olarak en ucuz seti bu. Önceden P51'di. Onu da inceledim, şurada çıkarttıklarsınız. Eğer başlayacaksanız hani ucuz olsun diye bunu alabilirsiniz. Ben normalde Kanada olanını almayı tercih ederdim. Çünkü ondan hem stand çıkıyor hem de biraz daha büyük. Bakalım bu nasılmış. Biraz maket hakkında bahsedecek olursak 2011'de üretilen ve en güncel Boeing 747, yani 450 ölçek olarak Boeing 747 bu. 2011'de üretilmiş. 2011'de üretildi dediğime bakmayın. Yani kalıp 1974'e ait. <laughs> Heller üretmiş. Heller isimli Fransız markası. Yani böylelikle aynı kalıp devam ediyor. Seviye 3 diyor bakın. Herhangi bir bilgi yok. Şimdi izninizle açıyorum. Bakalım neler çıkacak. Bundan stand çıkıyor mu? Evet, şu kadar. Bir avuç içi kadar. Yani o 15 ile 18 santim arası falandır. O sırada uçak hakkında konuşayım. Boeing 747 ilk uçuşunu 1970'te gerçekleştirmiş. Büyüklük rekorunu 2006'ya kadar elinde tutmuş. Daha sonra 2006'da maalesef kaybetmiş o rekoru. Bazı modellerinde dünyanın üçte birini uçabilecek bir kapasiteye sahip. Yani New York'tan Hong Kong'a, Londra'dan Sydney'e kadar uçabiliyor. Şurada bilgi var, siz durdurup okursunuz istiyorsanız. Hollanda Kraliyet Hava Yolları dekali koymuşlar. Ne diyorduk? Üretici firma bu uçağı kargo uçağına dönüştürülebilir şekilde tasarlamış. Yani bir kaçış yolu olarak. Eğer yolcu uçağı tutmazsa biz de kargo uçağı olarak kullanırız demişler. Bakın burnu ağırlık koymayı unutmayın diyor. Uçaklarda önemli bir olay. Mandal kullanın.
400 adet üretildikten sonra firma demiş ki bu tamam, dolar vadesi artık. Fakat beklenenin ötesinde bir şekilde 1000 adet üretilmiş. Bu da hedeflerini aşmış. Demek ki beğenilmiş. Uçağın özelliklerine gelecek olursak 70 metre uzunluğa sahip gerçekte. Şöyle detaylarını biraz netleştirmeye çalışalım. Şöyle yakınlaştırayım. Şu ön cam kesik olmaması iyi mi kötü mü bilmiyorum ama bence kesik olması daha iyi olurdu. Ne diyordum? 70 metre uzunluğunda, 59 metre genişliğinde kanat açıklığına sahip. 19 metre yüksekliğe sahip. Boş ağırlığı 174 ton. Tam dolu ağırlığı 374 ton bir uçak. Menzili de 12.000 kilometreymiş. Sadece bu modele özel Pratt & Whitney JT9D motorları üretilmiş. Dediğim gibi sadece bu modelle güçlü bir motormuş. Bu uçağa özel 4 adet yedek hidrolik, yedek ana iniş takımları kullanılmış. Şurada kokpitin tepeye doğru çıkıntı olmasının sebebi de yani pilot kabinini biraz daha yukarı alalım. Burun kısmından da kargo girişi yapılabilir demişler. Yani burun tarafı da açılıyor yukarı doğru. Oradan da kargo alabiliyor. Tabii bu kargo olan modelindedir. Bir de acı tarafından bahsedelim. Dünyanın en ölümcül <laughs> havacılık faciasında başroldür kendisi. İspanya'da 77 yılında mıydı? Tam hatırlamıyorum. Aynı model iki uçak çarpışıyor ve 580'e yakın insan hayatını kaybediyor. Böylelikle dünyanın en ölümcül uçak faciasında da adını yazdırmıştır. Onunla birlikte 45 kazayda toplam 3744 kişi hayatını kaybetmiş. Bunu da söylemek istedim. <coughs> Evet, dekalde bu şekilde. O cam görünümlerini şu şekilde yapacağız. Acaba o kazada yer alan uçak bu mu? Dekaline tam bakmadım numarasına. Aslında onun dioraması da yapılabilir. Bundan bir tane daha alınarak.
Dediğim gibi pek ilgim yok. Ama belki de böylelikle başlamış oluruz. Hepsi bu kadardı. Sonra da Kanada versiyonunu incelerim. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.